Dostlar merhaba. Videoya hoş geldiniz. Evet, bugünkü Empire Total War video, Empire Total, bugünkü Empire Total War videomuzda korsanları yok edeceğiz. Evet, o kadar bela oldular.
Yerleşim yeri kuşatıldı.
Gemileri garip bir şekilde güçlü. Örnek veriyorum. Bak şu ticaret gemisi ama galyon falan diyor. Bunların gemi türleri farklı. Yani muhtemelen şu filoyla saldırsam yenilirim. Ne, niye yeniliyor anlamıyorum yani filo. Güçlü mü güçsüz mü kalıyoruz? Şu gemileri falan yenemiyoruz yani. Ticaret gemisi bunlar bir de. Hem ticaret hem savaş herhalde onlar için. Korsanlar muhtemelen muhtemelen korsanlar öyle bir ayar çekmişlerdir. Evet, ee, bir tur sonrası sadece yani şurayı aldıktan sonra ve Missouri'yi aldıktan sonraki anlatacak da bir şey yok. Sadece şunu söyleyeyim. Artık orduların hepsini Venedik'e topluyorum. Avrupa'da hiç askerimiz kalmayacak. Hepsi doğuya gidecek. Ee, Amerika'ya yollamam herhalde. Amerika'da zaten var var bayağı ordu var. Ee, güçlü olan taraf, ya daha doğrusu sorunlu olan taraf burası. Yani çok dar bir alan, bir sürü şehirleri var, bayağı bir askerleri var filan filan. Her neyse hiç uzatmayayım, direkt savaş alanına geçelim.
Kuşatma başladı.
Evet, korsanların spesifik birimleri var ama yani bunlar yani çok da şey değil. Nasıl diyeyim? Herhalde yüz altmış tane şey gibi, silahlı vatandaş gibi bir şey, ona eşitler herhalde. Öyle şeyleri yok. Yani evet, her ne kadar korsansa da komutanları hala mesela atın üstünde. Neyse, savaş alanına geçelim biz. Evet dostlar. Savaş alanı güzel. Yine gecemsi bir havası var. Sisli mi diyelim artık, gece mi bilmiyorum. Ha, klasik bir aslında Avrupa aa, yeri. Biliyorsun daha normalde buralar hep hangi ülkenin ki korsan yeri olduğunu sanmıyorum. İspanyol falan olabilir belki. Bunun dışında aynen İspanyol olabilir. Korsanlar sanırım o bu güneybatıda bir yer var ya. Ya Güney Amerika'nın üstünde ama Küba'nın da sağında falan, o aşağı, orta aşağı <laughs> işte yani orada başlıyorlar diye hatırlıyorum. <clears throat> Bu ne lan? Ama neyse, önemli değil. Zor bir savaş olmayacak bizim için. Hiç topçuları bile yok yani.
Emir vermemi bekleyin. Dur. Şöyle durun. Oğlum bizim ordu da bayağı tecrübeliymiş ha burada. Her neyse. Dur bir. Yaptık mı? Her ihtimale karşı. Evet, şu beşliği de sol tarafa yolluyoruz. <clears throat> Şöyle dursunlar ya. Saklanamadı bir tanesi. Garip. Neyse önemli değil. Topçu. Direkt şurayı yıkıyorsunuz abi. Şimdi korsanların birimlerine bakalım beraber. Kaç? yüzde on altı mı? Garip. Dışarıya çıkamazlar. Zaten full piyadeler. Yani öyle bir şey yapacaklarını düşünmüyorum daha doğrusu. <clears throat> Dur. O ne lan, dışarıda mı? Yok değilmiş. <laughs> Bir an valla. <clears throat> Affedersiniz. Lan niye böyle oluyor anlamıyorum ya. Şöyle bakalım korsanların birimlerine. Bunlar tüfekliler. <laughs> Pro mu var lan? Sigara mı var onların için? Aa, pipo var. Bunlar tüfekliler. Ha, topçumuz yokmuş. Bir de sanırım kılıçlıları var bunların. Burada yok. Şurada. Hmm, burada da yok. Ha, hepsi burada herhalde kılıçlılar. Aynen hepsi burada. <laughs> Yakın dövüşe hazır. Evet, komutanların aynı Avrupalı komutanlar gibi. Sadece kıyafetleri siyah filan. <laughs> Yani kötü olmuş ya. Yalan değil. Ama gelmişler. Şu an bir şey yemiyorum. Sadece herhalde meyve kabuğu kalmış ağzımda. Onu şey ettim, geveledim. Hadi lan topçu. Nasıl yıkamadı ya? Her neyse önemli değil. Baş üstüne. Ve topçumuz sıktı. yüzde seksen altı. Biraz daha bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Aa, bunlar çıkıyorlar. <clears throat> Şunlar da çıkmaya başlasınlar. Savaş başlasın en azından bu tarafta. Şu an topun buraya sıkması lazım ki şunların belli bir kısmından kurtulalım. Hatta zaten kurtulmuşuz. Şu an tam sırası. İki tanesinden kurtulabiliriz. Hadi topçu yap onu. Aha.
Neyse be. Siz ne yaptınız? Baş üstüne. Siz direkt buraya çıka durun. O ikisi de oraya geçsin. Evet. Saldır. Evet, bunlar gelsin, şu kapıyı alalım. Hadi sen de koş şuraya ya. Of, uğraştırma beni. Az kalmış. Soldakiler acaba... Yok, şu anda çıkamadılar. Evet, burada bir mücadele başlamış ama tabii bizimkiler bayağı güçlü kalıyordur bunlara karşı. Zaten en fazla sanırım bunları üretebiliyorlar. Bir de üstüne zaten yani silahlı vatandaş olarak da bunlar mı geliyor artık ya da kılıçlar mı sadece? Öyle bir şey. Sorun üstünde hmm, şunları da saldıralım da. Komutanı yavaştan çağıralım buraya. Koşun lan hadi. Tabii ki illa bir şey unutacağız. Sanırım bunlar da hazır. Nasıl geldiniz lan hemen? Neyse. Ha, mücadele olmamış ki orada. Evet. Kafalarda bandana. Ya baksana sırtlarında falan çanta var ya. Korsanın sırtında çanta mı olur abi? Ama işte böyle de yapmasalardı yani korsanlar nasıl mücadele edecekti falan. Sadece gemiyle kalmasını da istememişler ama bir yandan da tutunmaları lazım. Sonuçta onlar da bir yerlere ele geçecek diye. Geçecek yani. Denizde güçlüler, karada kötüler tabii. Klasik. Niye bir takılma oldu şu an? Şuraya bir saldırsın bizimkiler. Arkadan vurmamız lazım. Abi umarım kapıyı aldık diye. Bak yine aynı şey oldu. Bunu sanırım şöyle çözüyoruz. Bak şimdi diğer iplere de gidecekler. İşte saçma sapan işler. Ah oyun, ah oyun. Şunlar hazır olsa merkeze yollarım da. Hoho, burada bayağı bir yine kaybımız var da. Çok da dert değil sanırım ya.
Into the breach man. Çok İngiliz geldi. Saldırın abi. Siz ikiniz şunları halletseniz mi artık? Bir kişi kalmış. O da zaten harcandı. Lan enter. Çabuk etrafını çevirin. Saldırın lan, Allah Allah. Evet, general de mor-, moral versin. <laughs> Mola versin diyordum. Onlar daha çıkıyorlar. Çıksınlar. İleri su. Şunları yeriz. Siz buraya geçin. Ha, şöyle dolansınlar bir tık. Of of of. İki saat. Bir de bunların çıkmalarını bekleyeceğiz. Niye takılıyor lan? Ha, şu yine dar alanda çok fazla birim olunca böyle garip şeyler var ya. Medieval ikide asıl vardı bu. Bu ne lan? Yardıma gelin. Böyle geri zekalı ya kapıyı falan alıyordu ama şurada merdiven falan ne oluyordu surun başında? Gidiyordu iki bin tane askerin hepsini oraya yiyordu. Nasıl bilgisayar yoruyordu ya. Benim eski laptop özellikle çok yoruyordu. Evet, şimdi merkeze birazcık <clears throat> birim çıkartabilirsem, yollayabilirsem daha doğrusu. Hatta şunları diyeyim. Emirleri uyguluyorum. <clears throat> Affedersiniz. Abi koşun be. Heh. Hadi. Kaç bir kişi. Siz şöyle geçiyorsunuz. İleri su. Lan oğlum bir kişi lan. Bir kişi. Hadi lan. Uf. Piştovla yedi ha. Helal lan. <laughs> Yüzbaşım diyelim artık buna. <laughs> Güzel denk geldi. Siz şuraya koşun lan. Evet, yolumuzu tıkadılar.
Güzel, şunlar geldi. Şöyle geçsinler. Hiç uzamasın savaş. Dışarıdan korna sesleri geliyor. Şöyle bir girelim savaşa. Şöyle. Birazcık hızlandırsak kamerayla. Bu alt tarafı nasıl yok ediyorduk ki hiç de bilmiyorum. Ya da boyunda mı yok? Şunlar elli altı kişi kalmışlar lan. E, yeterince dayandılar diyelim. Güzel, bunlar girdiler. Köpek mi avladı lan, anlamadım ama. Evet, piyademiz merkeze yerleşti. Hem de yüz altmış kişilik, e, tecrübesi de iki çavuş diyebileceğimiz olan bir birim. Şöyle kare formasyonu, kare nizamı diyelim, alalım. <clears throat> Ya boşuna gelecek. Dur. Paşa böyle gelsin. Bunlar da böyle gelsin. Onları bir içeri alalım. Evet, komutanlar ölür şimdi. Derhal. Evet, burada elli kişi ye-, yenemiyor. Yenemiyor General Killed. Oy, o kim lan? Ha tamam, bizimkiler şey ateş etti. Yardıma gelin. Dur. Hadi lan son süvari. Son atlı hadi. Öl. Ha ha. Koşaradım. Süvariler içeriye girse. Evet, bizimkiler de çıktılar. Ya oğlum geri zekalı mısın sen? Komutan. Ah komutan ah. Kafana yediğim senin ben. İyi ki ya koşma şeyine basmamışım ha. Koşsaydık ölmüştü şu an. Ha, muhtemelen bu sol tarafa doğru şey olmuştu. Her neyse. Hücum abi. Bitirin şunları siz de. Son charge olur muhtemelen. Şöyle göstereyim size. <laughs> Ne oluyor lan? Ya üf. Süvari de saldırsın. Bana ne?
Hadi paşa sen de gir lan. yirmi saniye kalmış şunun şurasında. Ne kaybederiz? Ateş mi ediyorsunuz? on saniye kaldı. Paşa olmasın lütfen. Ha, değil. O daha arkada. Aynen. Tamam. Nişan al mı? Evet. Güzel. Bitti. Savaş, kazandık. Şunlar iki kişi kaybetmişler sadece merkezdekiler. Evet, şu an oyunun bitirmesini bekliyorum derken bitirdi. End battle. Kahramanca bir zafer. Evet dostlar, savaş bitti. yedi yüz doksan sekiz, hadi sekiz yüz kaybımız var diyelim. İlyas Müteferrika komutanımızın ismi. <laughs> Charles Henriquez de düşman şeyinin komutanın ismi. Evet, Küba'yı aldık. Ve Nation Destroyed Pirates. Keşke acaba korsanlarla barış olsa nasıl olur falan diye düşünüyorum da. Yani garip mi diyeyim artık. Neydi şurada, burası mı vardı? Burayı yıkacağım direkt. Hiç uğraşmayacağım bile. Direkt orayı medrese yapacağım. Burası hemen yüz yirmi dört bin Müslüman olsun. Sorun morun çıksın istemiyorum. Hmm. Amerika ile şu an savaşmıyoruz tabi. Bu orduyu... Ah, neyse daha zaten... Aa doğru. Bu orduyu buraya kaydıracağım. Bunu da alacağım. Buraya saldırıp direkt Meksika'yı alıp bu orduyu da buraya saldırıp bunları buradan atmak, Amerika'dan atmak var. Hindistanları Amerika'dan hedef. Hindistanları bu şekilde Amerika'dan atmayı hedefliyorum diyeyim. Heh. <clears throat> Başka diyeceğim de bir şey yok dostlar. Bu da son artık küçük ulus diyelim. O aynen. Başka çünkü kalmadı. Zaten bir önceki videoda da göstermiştim. Şu an tam anlamıyla bitti. Sadece bu korsanlar kalmıştı. Şu an hiç kimse savaş halinde değil. Hatta bak bak bak. İkisi yine ortak olmuşlar. Hiç bize şey eden yok. Neyse. <laughs> Önemli de değil tabii. <clears throat> Evet dostlar. Sizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Aa tabii. Bu da son küçük ulus olduğu için artık Amerika ile Hindistanlar kalıyor. Onların da toprakları geniş. Özellikle Amerika'nınki. Amerika hatta onun da bir süreden sonra daralıyor iyicene. Çok yakın oluyor şehirler falan. Yani tek de halletmem gerekecek gibi bir şey oluyor. Bir de Hindistan o artık zaten burada. Bir de Amerika kıtasında iki toprağı var. Bakalım artık bir sonraki video ne zaman gelir Empire Total War için, inanın bilmiyorum. Neyse, bu sefer cidden izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Empire Total War bölümünde görüşmek üzere.
Dostlar merhaba. Aa, video hoş geldiniz demeyeyim. Aa, bunu muhtemelen şeye eklerim. Korsanları Yedim videosunun sonuna. Aa, Empire Total War serim ne yazık ki save bozuldu. Aa, loading ekranında gelince nasıl diyeyim, oyun çöküyor. Evet, internette baktım, böyle karşılaşan bu çok olan bir şeymiş sanırım. İnsanların save'inde. Ya son Amerika ve Maratha kalmıştı sadece. Ee, yani hatta onların da topraklarında bayağı ilerlemiştim. Yani bitirmeye yakındım. Oyunu bitirmeye bildiğiniz yakındım. Yapacak bir şey yok. Yani bir daha devam etmek istemiyorum açıkçası o kadar. Evet, az önce yani sildim save'leri, kurtarmakla falan uğraşamadım hiç. Ya denedim bir sürü falan. Hatta bir tanesinde oldu ama o da çok geriden başlattı. Onda devam ettim oradan. Daha sonra şey ettim, çıktım. Tekrar oyuna gireyim dedim. Yine aynı şey oldu. Ee, yani save artık <laughs> bozuldu mu diyeyim, ne oldu diyeyim. İnanın bilmiyorum. Yani Empire Total War'ı onun için burada artık bitiriyorum. Ben yine Osmanlı'da bir save açtım. Ee, yine oynayacağım arada bir ama sadece Maratha ve Amerika kalana kadar ya da Amerika kalır mı artık bilmiyorum ama ya da oyunu bitirene kadar mı diyeyim. Ee, hangisi olursa işte anladınız siz. Neyse, bu süre içinde belki Napolyon Total War'u atmaya bakarım. Ama onu da hiç bilmiyorum yani Steam'de altı yedi saatim var sadece. Dışarıda, dışında da hiç oynamadım. Ee, o da biraz farklı aslında yıl olarak. Empire Total War bin yedi yüzde başlıyor, o bin sekiz yüzde. Teknolojiler falan daha değişik olacak. Oynanış tabi aynı da farklı şeyleri var. Şehirlerde falan ilginç, yani farklı özellikler falan var onda. Ee, onu öğrenmeye bakarım. Şimdilik ben de Empire Total War'u sar-, salarım hatta. Ya hiç şu an biraz ilerlettim Osmanlı'yla yine ama ya isteğim yok yani <laughs> hiç oynamaya Empire Total War'u. Ya ben de böyle olsun istemezdim. Siz de kusura bakmayın artık. Oyunun bok yemesi aynen böyle diyeyim. Yani Sega kaç yıllık şirketsin cidden. Kaç? iki bin dokuz muydu bu oyunun çıkışı? iki bin altı, iki bin dokuz mu? iki bin altı falan mıydı? Her neyse işte anladınız siz. Neyse tekrardan kusura bakmayın. Ben de böyle olmasını istemezdim ama artık Napolyon Total War'da görüşmek üzere Total War izleyenler.